Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kameram geldim geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kuzenimle P U B G oynayacağız arkadaşlar. Ee, bugün Erancıl oynayacağız. Dün Livik oynamıştık. Bugün de Erancıl oynayacağız. Kuzenimle beraber. Ee, e, güzel olur inşallah. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için çok değerli. Bize lok bize lokum yemediyorum, lokumun hepsini bitiriyorum.
Bir tane aldım. Sabah on tane yemiştim.
on tane. Arkadaşlar. Neyse biz Eren oynamam, oyunumuza bakalım. Biz oyunumuza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sabahın köründe video çekiyorum. Ben iyi değilim ya. Kuze kuzenimin ablasıydı arkadaşlar, konuştum. Yine seyahatlardayız. Arkadaşlar bakalım birinci olabileceğiz mi? Olamayacağız mı? Bakacağız, öğreneceğiz yani. İnşallah arkadaşlar Eren Livik de derken bu ne lan? Oğlum Erancıl'la uzun zamandır girmiyorum. Bu yeni mi gelmiş?
Ay çok oldu.
Arap, Arap geldi arkadaşlar. Ben seni mi takip ediyorum? Evet. Yok sen beni takip ediyorsun.
Nereye?
Dur. Dur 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 dur. Oğlum bunlar ne lan böyle?
Nereye?
Bunların hepsi şey mi?
Hmm.
Neydi o? Hepsi he, ma, ne? O ne diyorlar ona? Tren mi?
Evet. Şu mavi yerler nereye gittiğini gösteriyor. Mesela buradan buraya gidecek.
Ben buraya atlayacağım. Mota atlayacağım.
Yerdeki şeylerin hepsi
Tren rayı.
evet.
Belli zaten bak değil mi? Bir sürü var lan. Oğlum Livik'te bu kadar yok ha.
Birlikte bir tane tek var.
Arkadaşlar Livik'te hep oynuyorum ben. Hiç Erancıl oynamıyorum.
Bu aralar.
Bu arada ben normalde de Erancıl oynuyorum. Hep Livik oynuyorum.
Ben beni dışarı atlattı herhalde.
Ben halledeceğim şimdi. İşareti kaldır. Şöyle arkadaşlar geri geri yapa yapa. Serhat bu atlayışı bilmiyor. Bak ben şimdi onu tam onu atlayacağım. Gördün mü? Böyle yapa yapa gidiyoruz arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar adamlar gelmeye başladı. Aa, orada silah mı var? Yok.
Ver Uzi ya ver.
Oğlum oradaki silah bana bırak. Silah yok. Silah yok ki. Ben öldüm. Serhat gel buraya lan. Lan gel buraya. İşte arkadaşlar Serhat bazen böyle sözümüzü dinlemiyor.
Ya.
Al işte Kefo Paşa bunu öldürdü.
Mermim bitti arkadaşlar ya.
Arkadaşlar Kefo Paşa'ya da öldü ya.
Mermim bitti.
Sen bu kadar bot musun? Sen Kefo Paşa'yı öldürecek kadar bot musun?
Mermim bitti. Aa Üveys.
Ne? Ne lan ne?
Uçakta çarpışır mı lan?
Şaka çarpışır bir oğlum kaza.
Arkana önüne bak.
Ha çarpışır. Bak kalp krizi bile geçiririz.
<laughs> Burada ne yapacağız oğlum?
Oğlum ben ne bileyim trene binmeye geldim ben. Ama o tren gidiyor lan, tren gidiyor.
Oğlum burası ray mı?
Evet. Ha bak trenin üstünde.
Trenin üstünde kalabilir miyim?
Asiktir yok, tren geçti. Tren bizi geçemiyor.
Tren rayının üstünde durma bak.
Ne?
Hasar yiyorsun.
Yok şu an yemiyorum.
Biraz ineceksin kırmızı bir ışık geldiğinde. Geldiğinde ben sana söylerim de.
Aa tren yerde durdu, yürü yürü yürü.
Ve sana o şeyin
Sen beni orada korumadın. Ya arkadaşlar Serhat. Adam böyle hatalar yapabiliyor lan çabuk. Ana adam var orada. Arkadaşlar benden bir tane de var. Ya tren kalkıyor. Ya bu ne lan, tren bizi eşek gibi süründürüyor.
<laughs>
Neyse gidip şurada loot yapalım.
elimde bir elim, bir elime bir elimde
Bak benim arkamda dolaş. Sıkma yerimizi belli etme, ben onu arkalayacaktım. Sıkır sıkır sıkır. Allah küfre yok arkadaşlar.
ah
Özür dilerim. Çap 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 çap. Aa pompiş aldım.
tren geliyor.
Duracak mı?
Dur yok.
Serhat bin, Serhat bin, Serhat bin, Serhat bin. Sana gelmedin mi?
Geçerken alırsınız.
Adam var var. Oğlum hayır pompiş var.
<laughs> Uzuyor. Geliyorum ben alıyorum onu.
Aldın mı?
Rahatsın.
Lan bin çabuk bin, tren kalkıyor. Tren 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 tren.
Kaç?
dört, üç, iki, bir kalkıyor. Lan bin! Al işte gerizekalı. Bindin mi?
Bindim.
yedi yedi yarra yedi. Allah arkadaşlar küfür yok. Ya.
Ne dedin ki?
yedi, hayır ben niye küfür yok dedim. yedi dedim sadece.
<laughs> Çüş.
Ne oldu?
Benim şeye bakar mısın?
Ne?
Bak.
Hodri meydan bileceğim.
on dört tane bundan var. on dört tane bundan var.
Oğlum karşıdan tren geliyor. Adam varsa.
Yoktur ya. Var mıdır? Yoktur ya. Yoktur.
Tren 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 tren. Pompişle adam öldürdüm.
<laughs> Öldürme.
Tren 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 tren. Bak o tren bu tarafa gidiyor, bu tren bu tarafa gidiyor.
Diyorum ya bir sürü tren var.
Oğlum Livik'te bir tane var, o da aynı yere gidip geliyor. Hatta gidip gelmiyor. Bir yere gidiyor, orada duruyor, bir de hareket etmiyor. Bye bye. İki dakika sonra oradayız.
Nerede?
Bilmiyorum. Orada öyle yazıyor. Arkadaşlar siz beni görmüyorsunuz ya. Önüne önün önüme.
Onlar senin ne yapsın? Oyuna bakmak istiyorlar. Adam var, adam adam adam. Adam adam adam. Adam adam. Adam adam.
Adam adam değildir. Madam adamdır. Lan adam ya, sen niye boş boş sıkıyorsun?
Yok, kaldırmada adam var bak.
Lan arkanda arkanda. Nasıl inandı ama?
Mal mısın?
Arkadaşlar işte oğlum küfür yok lan.
Pardon. Ananı!
Binlemedim deme.
Bindim. Binme.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi bay bay.
Oğlum insan biner lan.
Lan nasıl ineyim ya? Bu da insan biner diyor. Gel, gel bir şekilde. Allah. Orada bir tane araba bul yetiş.
Öleceksin ama. Ben seni kaldıracak mıyım?
Kaldıracağım tabi. Videodayım.
Geldim.
Arkadaşlar.
Şaka. Karşıma bir tane adam çıksa var ya ne güzel öldürürüm ha.
Pompiş pompiş aboş baboş fantastikos. kırk iki kırk otuz dokuz saniye orada.
Oğlum onlar senin saçını görmek zorunda mı?
İşte bazen böyle duruyor kamera, hiç benim görmüyorlar.
Yapma öyle.
Maskeli beşler. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Berkay önüne adam çıktı.
Araba.
Aa, arkadaş gidiyor. Aa bak sen buna binebilirsin. Bak buna binebilirsin, geliyor. Lan buna. Duymuyor ki adam.
Oğlum o diğer tarafa gidiyor yani.
Ee, sen de diğer tarafa git. Aa, adam var.
O arabayı alacağım ben.
Bir kişi var lan burada, da benim.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına? Pardon arkadaşlar.
Aa, aa, aa.
Kaç? Oo. Oo.
Serhat gelmen lazım. Serhat gelmen lazım. Durdu bak.
Nasıl geleyim? Binde kaç? Kaç?
on altı, on altı saniyede buraya gelmen lazım.
Bin kilometre ötedesin.
on altı saniyede buraya gelmen lazım. on altı saniyede buraya gelmen lazım. Yedir babo, yedir babo, günlük helvalar.
Araba.
Ya öldürecek. Aa öldü. Serhat öldü. Serhat bot öldüremedi ya. <laughs> Sen çabuk arabayla yetişirsin.
Salak mısın?
Arabayla yetişirsin.
Benzin de full. Dın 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 dın.
Bak bak nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Serhat hadi bekliyorum.
Ben senin yanından fırlar geçeceğim.
Aynen.
Ne diye.
elli dört saniye sonra biz varıyoruz oraya.
Nereye?
Ne bileyim ben.
Ne bulan ben? Bak bakayım arkada bir şey var mı?
Hadi yetiş yetiş. Yok. Heh, böyle gelirsen tabi olmaz.
Hayır, arkada bir şey var mı?
Hayır yok.
Nasıl yok oğlum?
Yok, sadece senin amblemin var.
Taşımalık bir şey yok mu?
Hayır.
Var mısın oğlum, nasıl olmaz? Yetişemeyeceğim galiba.
Yetemem.
Benzin bitiyor.
Oğlum alan göre bu alan dışına gidiyor.
Salak, alana girsene.
Dur kendi kendine girecek zaten.
Alana girmiyor.
Giriyor bak. Yeşil gidiyor bak burada.
Alan daralıyor ama. Göremiyorum seni.
Ya bas gel, sen ne yapacaksın ya alanı alanı?
Daralıyor ama.
Aa kardeş geliyor, dikkat et ha.
Nereye?
Karşı rayda sana bir tane patlatır ölürsün. Aa burada burada durdu. Karşıda adam var mı? Yok şimdi herhalde. Bak durduk, bas yetişebilirsin. Çabuk.
Geliyorum. Ne oldu?
Serhat on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Kalkıyor bak. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir kalktı.
Gelemez misin sen benim yanıma ya?
Lan yetiş artık zaten kaçta gidiyor bu, yavaş gidiyor ya.
yüz yirmi.
Aha ya, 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 yanaşıyorum. Trenin üstüne çıkma. Nereye gidiyorsun? Lan karşıdan tren geliyor, ölürsün. Al işte. Bak. Oğlum ölürsün bak. Dikkat, raylarda hasar alabilirsin.
Ananı. Araba.
Lan yetişmiştin hadi. Al işte.
Oh.
Serhat yine durduk. Serhat yine durduk.
Canım çok az.
E, git bas. Lan can bas, burada adam yok zaten, gel gel. Senin var ya aklın. Alan da geliyor, ben de burada kaldım. Lan tren kalk artık. Evet kaldık burada.
Canım fulle.
Canımı fullemem lazım da. Tren hareket et hadi. Lan sen de bas gel. Tren kalk kalk hadi. Bir kalk ha. Bas lan bas lan bas.
Ulan ben seni almaya geliyorum.
E sen de bas, atlarım ben o zaman. Ha ben alan içine giriyorum yavaş yavaş. Kafam rahat.
Ben de mi gireyim?
Sen kime giriyorsun?
<laughs>
Usta. Ah lele ah la la.
Ha, alanın içine gireyim mi?
Serhat bu yine durdu. Serhat çabuk gel. Serhat çabuk gel.
Çalışıyorum gelmeye.
Serhat seni beklersek biz var ya.
Geliyorum geliyorum.
Ama beş yüz metrelerdesin. Gözü görsün artık. Serhat çabuk, Serhat çabuk.
on dokuz saniye içinde gelebilir miyim?
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz.
Atla yere, atla yere. Yere atla.
Yere atlamıyorum. Sen buna bin, bu alan içine gidiyor. Bin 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 çabuk bin. Çabuk bin çabuk. Aa kalkıyor. üç, iki, bir. Lan çabuk çabuk. Aa!
Bindim.
Ne mi? Üst kata gel şimdi. Sen alan içine, aa, tamam alan içine giriyorsun. Merhaba.
Merhaba.
Bir saatin sonuna gelebildin mi? Ha, eyvallah.
Mazot bitti mazot. Yeni araba değiştirdim o yüzden.
Oh be, alan içine de girdik.
Oğlum sen emin misin? Arkada taşıyacak bir şey yok mu?
Operator.
Atlar vırtır vırtır ne ama?
Oğlum bak bir daha düşeceksin şimdi, gel buraya.
Düşün mü?
Yat yere burada.
Niye yer tövbe estağfurullah.
Aa tokiler dolu, tokiler dolu, tokiler dolu.
Oğlum ona mı sıkaracaksın?
Aa öldürdüm birisini.
Aynen üç yüz metre ileride Tokyo'larda adam vuracaksın he?
Bu yine durdu.
Salak mısın oğlum? Daha çok daha çok duracak bak.
Lan!
Bak bak. Bu gene alan dışına gidiyor.
Gel ben ben ha?
Biz atlasak iyi olur, alan dışına gidiyor.
Hayır alan içine.
Bak.
Atla, atla. Ah.
Nereye gideceğiz ya?
Benim silahım hiç yok ki. Uzim var, pompişim var.
Gel gel burada, gel gel buradan silah alalım.
Nerede? Oğlum bana bırak bari ya.
Bak M on altı var alın.
Şuraya gidelim mi?
Lan gerizekalı, hani alan dışına gidiyordu bu.
Bak.
Alan içine gidiyor.
Alan dışına gidiyor. Bak. Bak bak.
Ya oğlum.
Bak tren burada bak bak. Tren burada bak.
Ya yürü git ya.
Bak tren burada.
Ya sen o tren değil o. Mal mısın sen?
Bana ne biliyor ya?
Yeşil trendi. Oo. Oğlum sıkma sen, niye boş boş sıkıyorsun, adam da yok. Varmış. Onunla kitini bana bırak, kitini bana bırak, kitini bana bırak, kitini bana bırak. Kitini bana bırak, kitini bana.
Kit.
Ay,
Uya loot loot.
lootunu bana bırak, lootunu bana bırak, lootunu bana bırak, lootunu bana bırak.
M K tek var arıyorsan.
Yok, M K beni kesmez.
M K diyor.
Beni U M P de kesmez. En iyisi pompik. Ya sen nereye gidiyorsun? Gelsene buraya.
Araba arıyor. Silah arıyorum. Ara Aha araba.
Aa, araba var. Nerede, senin tarafında mı?
Hayır.
O zaman bu tarafta gel.
Geçti gitti galiba.
Aa, burada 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 burada. kırk iki beton.
Oğlum Kefo Paşa. Oğlum Kefo Paşa yargı dağıtıyor lan.
Daha yeni mi öğreniyorsun? Oğlum onun kitini bana bırak bari, lootunu ya.
Çüş.
Lootum yok, lootum. Beni koru. Aa, adam var.
Evin içinde.
Bak kilimi niye çaldın?
Ne bileyim annen çıktım ödüm bokuma karıştı.
La sen hep bana buluyorsun ha.
Vallahi.
Ya valla deme, çarpılırsın görürsün bak.
Ya sen çarpılacaksın yakın zamanda ya.
Yo, ben valla demedim.
Oğlum versene artık şu bizontu.
Ya Serhat oynamayı bilmiyorsun.
Ya sen bilmiyorsun ya.
Anca milletin kili.
Bana diyor ya.
Anca mil anca ama araba buldum, ben gidiyorum.
Git bana da ben de geliyorum.
Get bana da ben de geliyorum. on saniye var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Karım ki. Bas.
Bindin mi?
Bas.
Şimdi adamların üstüne.
Evet.
Ve Serhat ölmeye.
Ha öldüm.
Arkadaşlar. Oyuna dalıyorum. Kusura bakmayın, bazen konuşmayı unutuyorum.
Oho. Arabayı patlatmışlar. Oğlum baksana artık. Bas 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 bas.
Gelsin ama kim?
Nereden çıktı?
Ananı.
Nerede adam, nerede adam, nerede? Lan bu da e, Kefo Paşa, bir de Legante var. Lan. Birisi uçarak buraya gelecek ha. Bak.
S on iki K aldım.
Serhat burası, Serhat Kefo Paşa bu. Serhat Kefo Paşa. Öldüremezsin.
Son S on iki K var.
Hadi yaparsın. Arkadaşlar böyle olacağını biliyordum. Ne var dedi bu? Ne var dedi? S on iki K var. Oldu mu S on iki K?
Ya adam başka bir yere bakıyordu.
S on He, S on iki K'sı varmış.
Adam göremedim başka yere.
Dur oğlum, benim dönme şeyim hala gözüküyor mu?
Evet.
Tablette.
Hı hı.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Gözüküyor mu?
Galiba.
Gözüküyor mu? Bekle kend-, kendimi bir açacağım.
Bende dönüyor.
Bekle çağırayım. Bana kendi döndüğüm gözükmüyor. Oğlum ben niye dönmüyorum? Ne oluyor lan?
Hı hı.
Biz onu nereden almıştık?
Almamıştı ki.
Vermişti zaten.
Diğer dönem kendisi vermişti.
Evet işte. Ona nereden bakıyorduk burada?
Arkadaşlar şimdi V S atıyoruz.
Hayır, videoyu kapatıyorum.
Videoyu kapatıp yeni bir tane V S atıyoruz.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Videoyu en son açacağım Ayşe'yi. Onu da arkadaşlar, onu da akşam akşama doğru. Lan oyundan niye çıktım? Lan! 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 Lan oğlum rezil oluyorduk lan. Oyundan niye çıktım? Neyse arkadaşlar. Ee, çok seviyorsun arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yorumlara bir şey yazın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hadi Allah'a emanet.